İçin üç Ekim'de Sigorta Shop ve Türkiye Voleybol Federasyonu işbirliğinde İzmir'de düzenlenecek olan Hamza'ya Nefes Ol turnuvasına desteklerinizi bekliyoruz. Toplanacak bağışlarla hem Hamza'nın tedavisine hem de S M A hastalığı hakkında kamuoyu farkındalığının arttırılmasına gelin hep birlikte katkıda bulunalım. Hamza'ya nefes ol.
Herkese merhabalar, ben Ebrar Karakurt. Hamza Bebek tip bir S M A hastası. Şu anda on yedi aylık. Ve iki yaşına geldiğinde tüm tedavisinin tamamlanmış olması gerekiyor. İzmir'de Hamza kardeşimiz için bir turnuva düzenliyoruz. Turnuvanın amacı hem kamuoyu farkındalığı yaratmak hem de Hamza bebeğe destek olmak. Ee, İzmir'de düzenlenecek Hamza'ya Nefes Ol turnuvası için yardımlarınızı bekliyoruz.
on yedi aylık Hamza kardeşimiz tip bir S M A hastası. Evladımızın iki yaşından önce tedavi edilmesi gerekiyor. Biz de bu mücadelesinde onun yanında olduğumuzu göstermek, evladımıza olan yardımları ve kamuoyu farkındalığını artırmak adına Sigorta Shop ailesi ile birlikte İzmir'de bir turnuva düzenliyoruz. Hamza'nın tedavisi için hepimizin yardımına ihtiyacı var. Tüm voleybol ailesini de Hamza'ya destek olmaya davet ediyoruz. Katkılarınızı hayati önem taşıyor. Gelin hep birlikte mücadeleye destek, Hamza'ya nefes olalım.
Hamza Bebek henüz on yedi aylık. Maalesef tip bir S M A hastası. Tüm Sigorta Shop şubelerini ve sigorta camiasını Hamza'ya nefes olmaya davet ediyorum. Şubelerimizin yapacağı toplam destek miktarı kadar ben de Hamza Bebek'e destek olacağım. Haydi sen de Hamza'ya nefes ol.
Bugün burada iki heyecanı bir arada yaşamanın mutluluğu içindeyiz. Değerli Sigorta Shop C E O'su Aydın kardeşim, takımlarımızın temsilcileri, değerli medya mensubu ve kıymetli hazırım. Hepiniz bu güzel günde, iki heyecanı bir arada yaşayacağımız günde bir arada olmaktan dolayı mutluluğumuzu belirtmek istiyoruz ve hepinizin hoş geldiniz diyorum. Hamza'ya Nefes Ol turnuvası üç dört Ekim iki bin yirmi T V F ve Sigorta Shop işbirliğiyle İzmir Atatürk Voleybol Salonu Sigorta Shop Spor Kompleksi. Bakın bir turnuvadan bahsediyoruz. Artı salonun ismi yeni isimle gerçekleşecek. Salonumuzda bu töreni yapıyoruz. Ben şahsen voleybol camiası adına Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı olarak bu mutlu günde bir taraftan Ee, çok duygu yüklü, inanılmaz bir
Dünya tatlısı Hamza Bebek henüz on yedi aylık.
özveriyle, duyarlı davranışla Aydın kardeşimizin başlatmış olduğu bir projede bizlerin de eğer katkısı olduysa, bugün bu noktaya gelmede bizlerin de katkısı olduysa ne mutlu diyorum.
Maalesef tip bir S M A hastası.
Bizler derken ben Türkiye Voleybol Federasyonu camiası adına bunu te- burada temsil ediyorum. Ve biz voleybol camiası olarak da bu duyarlı davranışa kayıtsız kalmamız söz konusu olamazdı. Olması da bizi rahatsız ederdi. Bu anlamda da ve hem bu işe öncülük eden Sigorta Shop e, öncülüğünde kendi sponsorumuz olarak biliyorsunuz birinci lig e, liglerin isim sponsorluğunu yaptı. E, birinci ligde bir takım sponsorluğu yapıyor. İkinci ligde kendi kaynaklarıyla yarattıkları bir takımları var. Yani voleybolun her yerinde olmaları bizleri son derece mutlu etmiştir, gururlandırmıştır. Hele hele bu süreçte şu duyarlı konuda, şu Hamza kardeşimizin elinden tutma anlamında bir destek öncülüğü yapmanın sürecini başlatması da bizleri ayrı mutlu etmiştir. Ben hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Burada bu turnuva adına düzenleyeceğimiz organizasyonda Kalecik ev sahipliği yapan, yani İzmir'de aslında deplasman takımımız ama e, turnuvanın ev sahibi diyelim. E, yine İzmir'imizin güzel temsilcisi takımları Türk sporuna çok büyük değer katmış, her yönüyle ülkenin rengi olan kulüplerimizin bir arada olması da bu turnuvaya eşlik etmesi, duyarlı davranması, katkı sağlaması da ne kadar voleybol camiasının nezih bir camia olduğunu da bir kez daha burada kendini ispatlamıştır. Bu da ayrı bir mutluluk vericidir bizim için. Ben Göztepe, Karşıyaka ve İzmirspor takımlarının temsilcilerine ve kaptanlarına hoş geldiniz diyorum. Biz önce e, bu salonun isim sponsorluğundan bahsedip ve isim sponsorluğunu konusunu görüştükten sonra tekrar turnuva ile ilgili e, birkaç e, detayları da e, bu konuda ev sahipliği yapan Aydın kardeşimizle paylaşacağız, sizlerle paylaşacağız. Ben her iki organizasyonda hayırlı olmasını diliyorum. Şimdilik sözü sevgili kardeşim voleybol camiasının Değerli ailesi diyorum. Bizim, biz bir takımız. Ee, sloganımız vardı biliyorsunuz, hepimiz aynı takımdayız. Ve biz gerçekten hepimiz aynı takımdayız. Ve aynı takımın temsilcileriyle beraber olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Buyurun Aydın Bey.
Bugün aslında burada sözlerimi nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Benim için çok e, anlamlı bir gün. Sigorta Shop markasını e, İzmir'de e, sizin öncülüğünüzle, sizin desteklerinizle çok güzel bir e, anlamlı bir hale geldi Hamza'nın e, destekleriyle, ya daha doğrusu Hamza'ya vereceğimiz destekle. E, aslında söylemek istediğim şeylerden birisi de sizin böyle bir büyük bir camiaya bize e, destek verdiğiniz ve böyle büyük bir camiaya bizi kabul ettiniz. E, bunlar için öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Aslında ya söylemek istediğim çok şey var Hamza ile alakalı e, ve burayla alakalı ama e, Hamza'nın e, durumundan dolayı biraz duygusal ve cümleler boğazıma gerçekten düğümleniyor. Biz federasyon yetkilileriyle birlikte e, Hamza'ya ziyarete gittik. Hamza'nın durumunu gördük ve her şeyden önce e, Sayın Başkanım ve ben de bir babaydık. Bu baba olduğumuzdan kaynaklı vicdanlı e, yani insan cümleler boğazına düğümleniyor. E, bence Hamza'yı gören her bir baba, her bir anne bunları birebir yaşayacaktır. E, görmedikleri için, bilmedikleri için e, yani şu an insan gerçekten konuşmakta Hamza ile alakalı ve S M A hastası çocuklarla alakalı gerçekten zorlanıyor. Ee, yani boğazıma düğümleniyor yani her şey. <clears throat> Öncelikle e, turnuvaya katılacak, e, bize İzmir'de bu turnuvaya destek veren e, Karşıyaka, Göztepe ve İzmirspor'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bize desteklerinden dolayı Sayın Başkanım, Federasyonumuza ve size çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Evet, gerçekten Aydın kardeşim çok anlamlı, çok duyarlı bir davranış içinde oldu. Ben de burada bu organizasyona emeği geçen herkese, bütün paydaşlara sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah bu vesileyle bu bir başlangıç olur. Gücümüz yettikçe, elimizden geldiğince böyle hayırsever, böyle güzel insanlarla bir arada oldukça bu işlerin sorumluluğunu ve bu işlerin altından, e, üstesinden gelmeyi başarırız diye düşünüyorum. Tabii ki bugün Hamza kardeşimize bir nefes olabiliyorsak, e, başta Aydın kardeşimizin Sigorta Shop'un öncülüğünde bu e, isim adı altında organizasyonda emeği geçen e, kulüplerimize, e, kendi personelime, e, bütün paydaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir başlangıç olsun diyorum. Duyarlı olalım, hayırsever olalım, paylaşımcı olalım, samimi olalım, dürüst olalım. Bizim gerçek sloganlarımızdan birileri ama e, biz bir kez daha ülke voleybolunun nereye geldiğini, ülke voleybolunun nerede olduğunu, bugün bu ülkede artık her yerde konuşulan bir voleybol olduğunu ve bu voleybolun konuşulmasında da sponsorlarımızın önemli katkısı olduğunu, desteği olduğunu hiçbir zaman inkar edemeyiz. Bu vesileyle ne kadar sponsorlarımızın bize destek verdiği, sponsorlarımızın çoğalmasıyla biz daha güçlü, daha planlı, daha programlı, daha güzel işler yaparız diyorum. Ve e, inşallah e, bu bir başlangıç olur. Tekrar hem bu duyarlı davranışından dolayı hem aramıza katılmasından dolayı, ailemizin bir ferdi olmasından dolayı da ben sizlerin huzurunda bir kez daha Sigorta Shop ailesine, başta Aydın Bey olmak üzere tüm ailenin çalışan, emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bu turnuvanın da bu vesileyle hayırlı olmasını diliyorum. Ee, tekrar eğer sorularınız varsa e, cevaplayabiliriz. E, yoksa da e, hem burada iki organizasyon, salonun isim sponsorluğuyla birlikte atacağımız imzanın hayırlı olmasını diliyorum. Hem Hamza'ya nefes olacağımız bir organizasyonda sizlerin de herkesin katkısıyla da bir başlangıç turnuvası olmasından dolayı da bütün takımlarımıza başarılar diliyorum.
Sağlıklı, sıhhatli, problemsiz bir turnuva geçirilmesini arzu ediyoruz. Bir de dikkat edelim. Biz zaten tüm salonlarda da yazmışız zaten. Mesafeni koru, maskeni tak, hijyene dikkat et. Bu kritik günlerden, bu sıkıntılı günlerden hep birlikte e, atlatalım. Bir an önce şu salonların boş olması değil de dolu tribünlerle, seyircilerle kucaklaşarak bu organizasyonları ve müsabakaları, ligleri hepsini seyircili eski günlere dönerek e, oynayalım ve e, bu coşkuyu yaşayalım diyorum. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet Murat. Tabii kaptanların bu turnuva ile ilgili konuşmamın başında da belirttiğim gibi İzmir çok önemli bir ilimiz ve şimdi Karşıyaka deyince, Göztepe deyince İzmir Spor, bugün Arkas, bugün gençlerle bir idol olan, e, yol izleyen Altekma takımımızla, köklü kulüplerimizle İzmir'i temsil ediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'yi, ülkemizi temsil ediyoruz. Ben bu anlamda da e, ayrı bir yer açmak istiyorum. İzmir'in güzelliğine ve İzmir'in voleybol olan, spor olan katkısından dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Kaptanlarımızın görüşünü alalım ve e, organizasyonumuzu böylece tamamlamış olalım.
Bırak onu, getir şuraya koy.
Evet.
Şuraya getir koy da.
Efendim daha öncesinde bağış yapmak isteyenler nasıl yapacaklar? Onunla ilgili de bir bilgi verir misiniz? Bu belki bunu izlediler. E, gerçekten yardımcı olmak isteyenler de olabilir.
Tabii.
Gelsin orada.
Tabii bu konuda Aydın Bey bu konuda organizasyonun öncülüğünü yapıyordu.
Yüzünü bize dönsün, konuşsun.
Demin de e, biz içeride beraberken de yine bir iki talep geldiğinde de Aydın Bey bu konuda aydınlattı. Ben müsaade ederseniz Aydın Bey bu süreci e, anlatımını ve e, yardım etmek isteyenlerin de nasıl bir yol izleyeceğini, bir süreç izleyeceğini de Aydın kardeşimin açıklamasını rica edelim.
Ee, şöyle, S M A Hamza Bebek'in sosyal medya hesaplarında hem e, yurt içi hem de yurt dışından e, bağış yapabilen, daha doğrusu bağış yapılabilen bir konfirme hesap var. Bu konfirme hesaba kredi kartıyla yapabilirler. E, bir de yurt dışı hesapları var. E, bu da PayPal hesabı. Buradan da e, yurt dışındaki vatandaşlar yapabiliyor. Bu şekilde. Yani Türkiye'de e, herhangi bir I B A N'ı hesabı vesaire bir şey yok bizim bildiğimiz.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun. Kaptanlarımızdan başlayalım.
Şöyle alabilir miyim?
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Hamza Bebe destek turnuvasında olmak bizim için çok e, gurur ve mutluluk verici. E, bütün takımlara şimdiden başarılar diliyorum. E, güçlü rakiplerle oynayacağız. Öncelikle e, sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir turnuva olmasını diliyorum. Bir yardımımız dokunursa ne mutlu bize. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Karşıyaka Spor Kulübü kaptanımız Ece kardeşimize. Evet.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu turnuvada bulunduğum için gerçekten çok mutluyum ve başkanlarımıza çok teşekkür ederiz. Hamza Bebek için böyle bir organizasyon düzenledikleri için. Ee, güzel maçlar olacağını düşünüyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Ee, Kalecik e, Sigorta Shop takım kaptanı İzmir'in de e, yabancısı değildir. E, memleketine de hoş geldin diyoruz bu arada.
Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Böyle duyarlı bir toplantı ve oluşumda olduğumuz için takım olarak da çok mutluyuz. Umarım Hamza Bebek için gerekli yardımlar sağlanır ve bir an önce sağlığına kavuşur. Umarım çok güzel bir turnuva olur. Herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Göztepe kaptanımız Gülsüm.
Tamam.
Evet, İzmir Spor.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle böyle bir turnuva düzenlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Çok duyarlı bir e, turnuva olacaktır. Ee, ayrıca bu turnuvada bulunduğumuz için kendimizi çok mutlu ve gururlu hissediyoruz. Çünkü e, umarım önce Hamza'ya sonra da birçok bebeğimize yardımcı olabiliriz. Ee, çok güzel bir turnuva diliyorum. Öncelikle sağlıklı, sonra da başarılı. Herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz İzmir Spor kaptanımıza. Buse Karadan kardeşimize. Evet. Bütün takımlara, herkese başarılar diliyoruz. Son kaptanımızın söylediği gibi önce sağlıklı, sonra başarılı bir turnuva olur. İnşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey yoksa ben çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sigorta sektörünü nasıl yorumluyorsunuz? E, voleybola katkısını efendim?
Ben sigorta sektörüne çok teşekkür ediyorum.
E, biliyorsunuz Türk sporuna, daha doğrusu e, sadece voleybol değil, Türk sporuna önemli katkılar sağlamakta. Görüyoruz ki futbol takımları, basketbol takımları, diğer ferdi branşlarda ve bizim voleybola olan katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada salonun isim sponsorluğunda, birinci Lig'in isim sponsorluğunda e, ve birinci Lig'de bir takıma sponsor olmakta sigorta sektörünün temsilcilerinden e, Sigorta Shop e, C E O'su Aydın Bey başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum. E, biz bu voleybol sporunda bu mücadeleyi, bu e, olimpiyatlara giden bir takımın, Avrupa'da final oynayan takımın, e, U on dokuzun geçtiğimiz günlerde Avrupa şampiyonu olduğu ve şu anda dün turnuvanın başladığı U on yedi takımın Avrupa şampiyonasında ilk maçı üç sıfır alıp bugün tekrar turnuvanın devam ettiğini ve burada da hedefimizin bir madalya olduğunu ve bu tür başarılarda e, sponsorların desteği ve sigorta sektörünün desteğini de çok önemsiyoruz. Biliyorsunuz bizim ligin isim sponsoru, Efeler Ligi'nin isim sponsoru Aksa Sigorta. Ee, diğer taraftan e, yine bizim Kupa Voley'in isim sponsoru Aksa Sigorta. E, demin de belirttiğim gibi e, Sigorta Shop'un, e, Mert Grubun e, sigorta sektöründe büyük destekleriyle daha büyük başarılara, daha güzel işler yapmaya e, bize ilham kaynağı oluyorlar. E, bizi motive ediyorlar. E, sağ olsunlar, var olsunlar, iyi ki varlar diyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Başarılar.
Huzurlarınızda sigorta sektörünün herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
üç Ekim'de Sigorta Shop ve Türkiye Voleybol Federasyonu işbirliğinde İzmir'de düzenlenecek olan Hamza'ya Nefes Ol turnuvasına desteklerinizi bekliyoruz. Toplanacak bağışlarla hem Hamza'nın tedavisine hem de S M A hastalığı hakkında kamuoyu farkındalığının arttırılmasına gelin hep birlikte katkıda bulunalım. Hamza'ya nefes ol.
Herkese merhabalar, ben Ebrar Karakurt. Hamza Bebek tip bir S M A hastası. Şu anda on yedi aylık ve iki yaşına geldiğinde tüm tedavisinin tamamlanmış olması gerekiyor. İzmir'de Hamza kardeşimiz için bir turnuva düzenliyoruz. Turnuvanın amacı hem kamuoyu farkındalığı yaratmak hem de Hamza bebeğe destek olmak. Ee, İzmir'de düzenlenecek Hamza'ya Nefes Ol turnuvası için yardımlarınızı bekliyoruz.
on yedi aylık Hamza kardeşimiz tip bir S M A hastası. Evladımızın iki yaşından önce tedavi edilmesi gerekiyor. Biz de bu mücadelesinde onun yanında olduğumuzu göstermek, evladımıza olan yardımları ve kamuoyu farkındalığını artırmak adına Sigorta Shop ailesi ile birlikte İzmir'de bir turnuva düzenliyoruz. Hamza'nın tedavisi için hepimizin yardımına ihtiyacı var. Tüm voleybol ailesini de Hamza'ya destek olmaya davet ediyoruz. Katkılarınızı hayati önem taşıyor. Gelin hep birlikte mücadeleye destek, Hamza'ya nefes olalım.
Voleybol sporuna yaptığınız destekler konusunda Sigorta Shop, Mert Grup olarak bir de sizden dinleyelim.
Yani şöyle, biz Sigorta Shop, Mert Grup Sigorta ailesi olarak yaklaşık bir yıldır yapmış olduğumuz bir Ar-Ge çalışması vardı. Bunun neticesinde hem lig hem de İzmir e, Atatürk Spor Salonu'nun e, isim sponsorluğunu yaptık. Tabii bununla beraber bu isim sponsorluğunun yanında e, bir de hayırlı bir işe vesile olalım diye e, düşündük. Hem federasyon yetkilileriyle birlikte. Peşine e, Hamza Bebeği ziyaretlerimiz gerçekleşti. Hamza Bebeği gördük. E, sosyal medyadan da sürekli takip ediyorduk. E, maalesef S M A'lı hasta e, çocukların durumları Türkiye'de belli. E, tedaviye, yardıma ihtiyaçları var. E, yardım rakamları, daha doğrusu ücretleri çok yüksek. E, Türkiye'de tedavisi yok. Bununla alakalı ben öncelikle Sigorta Shop şubelerine ve e, Hamza Bebeğe yardım eden e, sigorta sektöründeki tüm duyarlı sigortacı arkadaşlarıma buradan e, teşekkür etmek istiyorum. E,
Bu çok önemli e, bir bir yardım kampanyasıydı ama bunun dışında da voleybol sektör, e, voleybol sporuna da destekleriniz var. Bunlar devam edecek mi Aydın Bey?
bunlar tabii ki e, bizim şirketimizin ismini taşıyan Mert Grup Sigorta Voleybol takımı olarak ikinci ligde bir tane voleybol takımımız var. E, bir de Ankara'nın Şirin bir ilçesi olan Kalecik'e e, markamızı verdik. E, Kadınlar Birinci Ligi'ne isim sponsorumuz olduğu gibi Birinci Lig'de de bir tane e, bu sene iddialı bir takım kurduk. E, her iki kulübün de başkanlığını yapıyorum. E, İnşallah bu sene e, iyi bir başarılı yıl olur, koronasız bir yıl olur ve e, Hamza Bebeğin iyileştiği bir yıl olur diye diliyorum.
Peki bu voleybol sporuna olan ilginiz kişisel bir ilgi mi?
Voleybola e, olan ilgim, tabii spor yaptım.
Daha önce spor yaptınız mı diyeyim?
E, voleybola da özellikle e, yani kadın voleyboluna e, bir ilgim var. Bununla alakalı da zaten e, bugünkü şu anki e, geldiğimiz yer bu ilgimden kaynaklı. E, İnşallah bu sene hem Türk sporuna, ondan sonra Türk sporcusuna, kadın sporcularımıza iyi bir şart, iyi bir imkan sağlayabiliriz. Başarılı bir e, şampiyon olduğumuz bir yıl olur.
E, başka bir dileğim yok yani.
Peki son olarak sektörle ilgili bir soruyla kapatalım isterseniz. Ee, Sigorta Shop, Mert Grup bu sene nasıl kapatacak? Zorlu bir sene geçti.
Evet. E,
En can alıcı nokta bu olsa gerek.
pandemi biliyorsunuz e, bu sene e, tüm sektörleri etkilediği gibi e, biz sigortacıları da e, derinden etkiledi. Biz de bununla alakalı e, zaten e, güçlü bir altyapımız olduğu için biz de buna ayak e, çok fazla şey yapmadan ayak uydurduk ve e, çok fazla ülkenin ekonomik durumu da ortada. E, buna rağmen yine de iyi bir yerdeyiz. E, tabii ki herkesin e, hedeflediğini geride e, gerisine tamamladığı gibi biz de e, hedefimizin gerisine tamamlayacağız ama yine de bu şirket olarak bizim e, yaptığımız sponsorluklardan da bellidir. E, geride olduğumuz anlamına gelmiyor. E, malum bu süreci, e, bu pandemi sürecini e, biz de diğer sektörler gibi bir şekilde atlatacağız. E, ve ayakta kalacağız yani.
Peki. Biz de Sigorta Medya ailesi olarak bu duyarlı, anlamlı e, bir yardım kampanyası attığınız için sektör adına, e, insanlık adına bir teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.